Arkadaşlar fx polinom fonksiyonun ikinci türevinin grafiği. Bak bu f'in ikinci türevi. O zaman ben bu f'in ikinci türevini bir kere şöyle yazar mıyım? A çarpı x eksi eksi 2 yani x artı 2 çarpı x eksi 4. O zaman bu f'in ikinci türevi şöyle bir şey mi oldu arkadaşlar? Bak a çarpı x kare eksi 2x eksi 8. Bu bir kenarda dursun. Şimdi gel türevinin grafiği budur diyor. Arkadaşlar türevinin grafiği yani bunu bir önceki adıma götüreceğim. F türeve götüreceğim arkadaşlar. Bak şimdi eksi 2 noktasında f'in ikinci türevinin işaret tablosunu bir yapalım mı arkadaşlar? Eksi 2 noktasında ve 4 noktasında bir şeyler oluyor. Bak 4'ün sağında pozitif, solunda negatif. Eksi 2'nin sağında negatif, solunda pozitif. O zaman bak arkadaşlar şurası f'in ikinci türevinde baktığım zaman burası maksimum nokta, burası minimum nokta. Yani f'in türevinde eksi 2 benim yerel maksimum noktam. Bakıyorum gerçekten öyle. 4 benim yerel minimum noktam. Bakıyorum gerçekten yerel minimum. O zaman bu daima doğru mudur? Daima doğrudur arkadaşlar. Sonra geldim. Fx fonksiyonun 3 tane yerel ekstremumu vardır. Arkadaşlar bak bu f'in türevi şimdi. Şimdi f'in türevine bakıyorsam bak f'in türevinin işaret değiştirdiği yer, türevin işaret değiştirdiği yerler bizim için neydi arkadaşlar? Yerel ekstremum noktalar değil mi? Yerel maksimum ya da yerel minimum. Bakın o zaman bu türevin işaret değiştirdiği yerler konuşamadım arkadaşlar. 3 tane mi? 3 tane. O zaman bu 3 noktada da bunun ekstremumu var mıdır? Vardır. Doğru. Niye türevin işaret değiştirdiği yerler? Bak şimdi burası A olsun, B olsun, C olsun. Şimdi bu f türevin işaret tablosunu yapıyorum. Bak A, B, C. C'nin sağında pozitif, solunda negatif. B'nin sağında negatif, solunda pozitif. A'nın sağında pozitif, solunda negatif. Bak şimdi bu türevin grafiğiydi değil mi? O zaman şöyle mi oldu? İşaret tablosu pardon. Bu şekilde bak. Demek ki şurası minimum noktam. Şurası maksimum noktam, şurası minimum noktam. O zaman 3 tane yerel ekstremum oldu mu? Oldu. Fx fonksiyonunun en fazla 4 tane reel kökü vardır. Şimdi arkadaşlar bak biz f'in ikinci türevinin denklemini yukarıda şöyle yazdık mı? A çarpı x kare eksi 2x eksi 8. Bak şimdi ben buradan f türeve geçtiğim zaman arkadaşlar f türeve geçtiğim zaman bir fonksiyonun türevinin denklemi ikinci derecedense f türevi ne olacak arkadaşlar? Üçüncü dereceden olacak. Yanında bir şeyler. F'e geçtiğim zaman fonksiyonun türevi 3. derecedense kendisi ne olacak arkadaşlar? 4. dereceden olacak. O zaman 4. dereceden bir fonksiyonun da en fazla kaç tane kökü vardır? 4 tane kökü vardır. Doğru mu? Doğru. Cevabı M şıkkı dedik ve geçtik.